Mısır Çarşısı'na gelin hemen bakalım. Çünkü ilk kapanan yerlerden kuşkusuz biriydi orası. Hatta İçişleri Bakanlığı genelgesinden önce Sağlık Bakanlığı tavsiyesiyle kapatılan yerlerden biriydi. Ve tabii ki İstanbul'da turizmin de kalbi. Hemen oraya döneceğiz. Yavuz Oymak orada hazır bizi bekliyor. Yavuz, seni izliyoruz.
Tarihi Mısır Çarşısı'ndayız. Koronavirüs tedbirleri kapsamında 23 Mart'ta kapatılmıştı çarşı ve 1 Haziran'da açılacak. Açılmadan önce şu anda Mısır Çarşısı'nda hummalı bir temizlik ve dezenfektasyon işlemi yapılıyor. Fatih Belediyesi ekipleri çalışmalarına başladı. Ana kapıdan girdi ve ilk temizlik faaliyetleri yerlerden, zeminden başladı. Ekipler köpüklü sularla yerleri siliyor ve dezenfektanlar ve özel solüsyonlar yardımıyla da çarşının her noktasını, her köşe bucağını tertemiz yapacaklar. 1 Haziran öncesi çok temiz şekilde vatandaşların buluşma noktası olacak. Biliyorsunuz Mısır Çarşısı İstanbul'un en önemli kalbi noktalarından bir tanesi. Aslında dünyaya açılan kapılarından bir tanesi diyebiliriz. Zira normal şartlarda buraya gün içinde hem yerli hem yabancı binlerce turist geliyor, alışverişini yapıyor ve hem ülkemiz hem İstanbul'umuz için hem ekonomik anlamda hem de tanıtım açısından son derece önemli ve özel bir nokta. Fatih Belediyesi ekipleri özel kıyafetlerini giydiler, maskelerini taktılar ve sosyal mesafe kuralına da uyarak çalışmalarına devam ediyorlar. Köpüklü suyla şu anda zemin temizleniyor. O işlem bittikten sonra da özel solüsyonlar yardımıyla her nokta hiçbir boşluğa izin verilmeden temizleme işlemleri devam ediyor. Tabii 1 Haziran için yapılıyor bu hazırlıklar. Az bir süre kaldı ve binlerce insanın Mısır Çarşısı'nın açılmasıyla birlikte buraya geleceği düşünülürse o anlamda da çalışmalar son derece önemli. Saatler boyunca devam edecek Mısır Çarşısı'ndaki dezenfektasyon işlemleri ve şu anda bu koridor temizleniyor ve yavaş yavaş ilerleyerek ekipler çarşının bütün noktalarında tertemiz hale getirecekler. Özenle ve itinalı bir çalışma yürütülüyor. Bir kez daha altını çizelim. Hiç atlanan bir nokta yok. Aralara giriliyor, dükkanlara giriliyor. Çarşının meydanı ve koridorları hummalı şekilde ince bir çalışmayla temizleniyor. Yavaş yavaş toparlayalım. Tabii Normalleşme süreciyle birlikte 1 Haziran'la birlikte hem Mısır Çarşısı hem Kapalı Çarşı'da açılacak ve o anlamda baktığımızda da artık normalleşmeyle birlikte çalışmalar da, dezenfektasyon çalışmaları da hız kazanmış durumda. O anlamda baktığımızda bu çalışmanın son derece önemli olduğunu söylemek mümkün. Zira açıldıktan sonra Mısır Çarşısı'nda yine o hareketli günlerine, kalabalık günlerine döneceğini tahmin ediyoruz diyelim ve sözü Mısır Çarşısı'ndan size bırakalım.